Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz. Herkese iyi akşamlar diliyorum. 18 Mayıs 2023 altını değerlendireceğiz. Tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı. Önceki videolarda belirttiğim gibi özellikle son günlerde üstüne çok düştük altının. Geri çekilmeler konusunda uyardık. Yani dikkatli olun, tamam alım fırsatı verir vesaire ama kısa vadede psikolojisine hakim olamayanlar da panik işlemlerle beraber sıkıntılı işlere bulaşabilir dedik. Kaldıraç kullanılmaması önemli. Özellikle yukarı yönlü işlemleri bir kez daha düşünmenizde fayda var dedik. Tabii bugün ve dün özellikle bu hafta itibariyle baktığımızda kendini iyiden iyiye hissettirdi ve ilk belirlediğimiz destek seviyelerine de geldi bugün itibariyle. Dolar endeksinde bir toparlanma beklediğimi zaten dile getirmiştim. 101 desteği çalışmıştı. Burada da ilk etapta 105 seviyelerine doğru bir hareket, sonrasında da 110'lara doğru bir hareketi görebiliriz dedik son kez. Şimdi altınla dolar endeksi ters korelasyonla çalışıyor bildiğiniz gibi. İkili dibi de görüyorsunuz. Dolar endeksiyle başladık bu videoya. Evet dostlarım, tabii burada gelen haber akışları vesaire işte bugün itibariyle bakıldığında Amerika Birleşik Devletleri'nde borç limitinde anlaşma sinyali piyasaların nabzını bir anda değiştirdi. Ve diğer taraftan ABD tarafındaki ikinci el konut satışlarında önemli bir düşüş söz konusu. Yani işler iyiye gitmiyor baktığınızda. Her ne kadar iyiye gidiyor gibi görünen veriler de olsa da genel anlamda işler iyiye gitmiyor ve sıkı duruş devam ettirileceği sinyalleri de dolar endeksini güçlü tutmaya yetiyor. Ve Haziran itibariyle de 25 faiz artırımına kesin gözüyle piyasa şu anda bakıyor. İkili dibi mavi renkte çizdim. 105.90 kabaca 106'ları hatta işaret ediyor. Bölgenin üzerindeki hareketlilikte nereye gideriz sorusuna cevap aramayı bırakın. Altında ne oluruz sorusunu bence kendinize sorun. Burada da bakıldığında 110-111 lira doğru bir hareketi görebiliriz. Görüntü buna işaret ediyor. Yani ikili dip muazzam derecede çalışmış ki durumun bu şekilde gelişebileceğini sizlere bu yılın ilk çeyreğinde zaten dile getirmiştim. İlk çeyreğinin sonlarında, Nisan ayında, Mayıs'ın başında hep dile getirdim. İşte durum bundan ibaret. Göstergelere vesaire bakmaya gerek yok. Hepsi pozitifte, günlükte, saatlikte, haftalıkta da baktığınızda dipten toparlanma arayışı ikili diple birlikte devam ediyor. Haftalıkta sıfır bölgesinin üzerine eğer çıkar ise, burada 106 bölgesinin üzerinde MACD'de işte gördüğünüz gibi sıfır bölgesinin üzerinde olur. Burada RSI'de de ikili dibi görüyorsunuz. Burada da 50 seviyesi referans olarak kabul edilecek. İşte o zaman çarşı pazar altında iyice karışacak. Yılın son çeyreğine kadar zaman kaybınız olur dedim. Burada bunu ben söylerken eleştiriyorsunuz. Tamam, eleştirin ama ben burada yanılacağımızı düşünmüyorum demiştim ve öyle de oldu. Ve teknik analiz aynı zamanda benim öngörülerimin bugün çalıştığını görüyorsunuz. Yani şimdi bu kırmızı çizgi ne olacak?
Bölgenin altına hareket gelir mi? Bölgenin altını şu anda artık konuşabiliriz. Mevcut durum dahilinde. Dolar endeksinde 106 seviyesinin kırılmasıyla birlikte burada da 1800'lere doğru acı bir geri çekilme arkadaşlar beraberinde gelecek. Yukarı yönlü 2080 dolar denemesiyle birlikte bütün alış yönlü stoplar devreye girdi. Yani bir stop patlatma hareketinde gördük. Bunların olabileceğini de defalarca kez değerlendirdim. Garanti bir işleme yönelmek için ve piyasadan emin olabilmek adına 2070 dolar seviyesinin, yani tarihi direnç seviyesinin üzerinde en az 2 gün ve bir de haftalık cuma kapanışını görmemiz gerekiyor dedim. Üzerine iğnelemelerin olması bir anlam ifade etmez diye de belirttik. Şimdi sürekli olarak böyle böyle dedik, onu dedik, bunu dedik diyoruz ama anlaşılır olabilmesi için, hafızalarda kalabilmesi için bunları tekrar tekrar gözden geçirmemiz gerekiyor. Bu hafta belki zor ama önümüzdeki hafta itibariyle 1940 dolar, 1930 dolar seviyeleri çok ama çok önemli. İşte bu sebeplerden dolayı dikkatli olmanızda fayda var. Geri çekilme eğilimi yüksek. Şöyle haftalık bazda da baktığınızda baskının çok güçlü bir şekilde devam ettiğini görüyorsunuz. Burası kısa ve orta vadeli denilebilecek bir trend. Bu kırmızı çizgimiz. Bakıldığında 1920'lere işaret ediyor. Kabaca şöyle 1920-1930'lara önümüzdeki hafta. Dikkatli olun arkadaşlar. İşler altın tarafında iyiye gitmiyor. Zaman kaybına uğrarsınız demiştim. Gram tarafında işler biraz daha farklı ilerliyor. Gram tarafında biraz da iç piyasayı takip etmek önemli. Altın tarafında geçtiğimiz haftalarda gram bazında tepede iyi mumlar bırakmadığımızı dile getirdim. Bu noktalarda da dikkatli olacağımızı sürekli olarak sizlerle birlikte değerlendirdik. Buradaki duruş ons altına göre biraz daha kur destekli, kurun yukarı yönlü gidecek ihtimalinin ön planda tutulduğu bir süreçte biraz daha iyimser. Ama burası da alım fırsatı vermeyecek anlamını göstermiyor. Burada da takip edeceğimiz kırmızı hat buralar. Yani 1180-1185'leri işaret ediyor. Burası zaten önemli bir destek noktası. Olur da kurda bir şok dalgası olmaz ise, ki beklemiyorum çok aşırı sert bir dalga, çok sürpriz bir hamle olmadığı sürece. Ancak iç piyasada da bazı haber akışları tabii can sıkmaya başladı. Bunları da yine bu videoda değerlendirelim. Biraz daha zamanımız var. Ancak kritik bölge burası. Bölgenin altında burada da 1100'lere doğru hareket başlar. Uyarmadı demeyin. Burada da bir baskı durumu söz konusu. RSI 70'in üzerindeki kalıcılık artık sağlanamıyor. Günlüğe baktığımızda da burada da hareket zaten çoktan bayılmış ve buradaki uyumsuzlukları da hep sizlerle işte paylaştım. Acaba 1270'lerde bir uyumsuzluk daha yapar mı? Bu ihtimal var dedim ve formasyon hedefi olarak da 1250-1270 aralığını gösterdik. Fazlası geldi. 1300'lere vurdurdular. FED kaynaklı ve tabii kurun da bir miktar desteğiyle birlikte. Ama Şu an eğer bir yükseliş bekleyen varsa en kötü yani ihtimalle sizin için 1185'ten bir onay şart. Bunu unutmayın. Bence kısa vadeli alımlar için acele etmeyin. 1185'te de bir piyasanın bir nabzına bakın. Dolar endeksi burada nasıl ilerleyecek ve tabii seçim sonucu da iç piyasada çok etkili olacak. Diğer taraftan en önemlisi bankalarda gelen bir müdahale durumu söz konusu ve özellikle Merkez Bankası'nın piyasaya doğrudan müdahalelerini yine görmeye başladık. Şimdi pandemi döneminde dağıtılan esnafa bir dünya vatandaşa bildiğiniz gibi bol bol para vardı. Bu para borsaya aktı, dövize aktı, oraya aktı, buraya aktı. Hükümet zaten bu konuda sürekli olarak vatandaşı, halkı uyardı. Yapmayın dedi. Bunu yapmayın, yapmayın, yapmayın. Vatandaş da dinlemedi. İşte kredi kartından araba alanları mı, motosiklet alanları mı ya da döviz alanı mı, altın alanı mı, borsada para çevirmeye çalışanı mı, her şeyi buldunuz. Yani şimdi son dönemde ne oldu? Son dönemde işte kredi kartından düşük faizle para çeken, eksi limitini boşaltan düşük faizle ne yaptı? %30, %35 faize yöneldi bu sefer. Şimdi böyle tatlı para kazanmak varken adam bu piyasada iş yapar mı ya da altına yatırım yapar mı? Yapmaz. Bankadan alıyor, devletten alıyor, gidiyor geri oraya koyuyor. Havadan arada bir kar marjı var. Yani düşük de olsa, yüksek de olsa bir bedavadan bir oran var ortada. Şimdi devlet de dedi ki yok dedi. Ben bu işe dedi el atıyorum dedi. Bankalar siz de devreye girin dedi. Gerekirse konut kredilerini de, onaylanmış konut kredilerini de iptal edin dediler ve piyasada şimdi bir fantazi başladı. Herkesin anlayacağı dilde konuşayım ben. Bunu şöyle değerlendirenler var. Ya işte hükümetin elinde para kalmadı, o yüzden böyle müdahalelere başladı diye. Hayır arkadaşlar. Kur tarafında olası bir şok dalgasının önüne geçilebilmesi adına bunlar son dakika müdahaleleri. Bunlar olması gerekiyor. Aksi takdirde olacakların önüne geçilmesi biraz can sıkıcı durumları oluşturabilir. Bugün bir anda seçim sonrası, yani 29 Mayıs sonrası kurun 27-30 lira bantlarına vurması iyi olmaz. Ama yıl sonuna kadar 25, 24, 23, hadi 27'leri kademe kademe göstermeleri piyasanın gazını alır. Piyasada bir şok etkisi yaratmaz. Ama işte bir anda eğer test ettirilirse burada panik işlemler de bu devreye girer. Panik alımlar da bu devreye girer. Ve burada zaten halkımız da ciddi anlamda tecrübesiz. O yüzden dikkatli olacağız. Ben bir nokta eğer belirleyeceksem kendime gram altın için ya da kur tarafı için bir şok dalgası beklemiyorum. Müdahalelerin yerinde olduğunu düşünen taraftayım.
Ha, risk alınır mı burada? Altın riski alınır mı? Yine söylüyorum. Ons altında 2070 doların üzerinde kalıcılık görülmediği sürece ne grama bulaşırım ne de fiziki olarak dövize bulaşırım. Babalar gibi kur korumalı gibi bir enstrüman var. Ya da hiç bilemiyorsan, eğer dini görüşüne zıt değilse, inancına zıt değilse %35'e kadar sana faiz oranı veren bugün bankalar var. Git babanın yeri gibi paranı koy, %30, %35 aralığında al. Bu taraf yıl sonuna kadar arkadaşlar çok yüz güldürmez kanaatindeyim. Hele ki ons altında 1920'ler, bu tarafta da 1180'lerin altındaki hareket, yani şuradaki eğilim bozulur ise, kırmızının altına gelir isek burada işte o zaman zaman kaybı daha da artar ve yılın sonuna kadar, hatta 2024'ün ilk aylarına doğru da ezici hareketleri bize gösterebilirler ve kurda gelecek düzeltmeler de, kar realizeleri de ya da sürpriz müdahaleler de bu tarafın cabası olur. Bu konuda da dikkatli olun. Ha, yolun sonunda altın küresel çapta ilerlemeyecek mi? İlerleyecek. Bunu zaten aksini savunmuyorum ben. Ama şu anda erken. Özellikle ABD Merkez Bankası'nın faiz sürecini iyi takip etmek gerekiyor. Bu adamlar son bir faiz daha artıracak. Görünüşe göre 25 daha. Sonrasında bekle göre geçecek. Yani burada ben son 25 ya artıracağım ya artırmayacağım değil. Ya da sonrasında ben direkt faizi indireceğim, bu süreçten sonra hemen faizi indireceğim diye bir durum yok. Bunu algılamamız gerekiyor. Bunu algılayamadığımız sürece hata yapmaya devam ve psikolojik olarak da baskıya maruz kalmaya devam arkadaşlar. Hakkınızda hayırlısı olsun. Söyleneni yanlış yerden anlamayın. Ve yapılan uyarıları da sanki sizi ezdirmeye yönelikmiş gibi bu tarz hareketler içine girenler var. Bu tarz ite köpeğe de fırsat vermeyin. Verirseniz böyle psikolojiniz bozulur. Günün sonunda söylenene bu şekilde gelinir. Ama gördüğümüz kadarıyla bu iş biraz da can sıkmaya devam edecek ve bizi de yanıltmayacak. Sadece bekleyip görüyoruz. Yılın 5. ayı da zaten bitmek üzere. Zaman kaybı kendini iyiden iyiye hissettiriyor. Her şeyin hayırlısı. Hepinize bol şans, bol kazançlar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun ama altın ekstra negatif ilerlemeye devam ediyor. Destek noktalarını, trendleri zaten paylaştım. Gerisi sizde. Ben eğitim amaçlı fikir ve öngörülerimi tavsiye niteliği olmadan bir kez daha sizlerle birlikte paylaştım. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.